Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A Vice City'de serbest mod oynuyoruz. Hadi bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Aa, polis. Merhaba polis. Polis arabası vallahi patlatabilir miyim? Basma lan. Oğlum bak gelme, bak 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 bak. Bak senin o ananı sikeyim. Gelme bak. Lan ne oluyor? Git lan. Oğlum bu oğlum gitsene lan. Bak senin o amına koyarım. Oyna ananı götüreyim. Bak vurma lan. Bak senin o ananı ananı yani. Bak bir daha bana vurursan senin ben amına koyarım, tamam mı? Bu çocuğu. Arabanı çaldım, kaçıyorum. Orospu çocukları. Tövbe tövbe. Evet. Evet, götten sikeceğiz herhalde <laughs> birazdan, tövbe tövbe. Ne oluyor lan? Ben polisim. Bana ateş etmeyin, ben polisim. Evet, önümde şu an bir birisi var ve tam bir orospu çocuğu. Ay, tekeriniz patladı o çocukların yüzünden. Ay gerizekalı. O kadarcık beyinsiz ki yani. Selamünaleyküm. Allah belanı, yine patladı ya. Allah, öldük biz, bittik. Neyse bir gidebildiğimiz kadar. Gerizekalılar yüzünden. İnşallah doğru düzgün bir Türkiye'de çıksana. Ay gerizekalı nereye açtı? Allah belanı, kaç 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 kaç. Ve pardon. Bak ben buradayım, beni hiç, beni hiç bulamazsınız. Vurmayın lan. Senin amına koyarım. Bu çocuğu. Sen, sen kimsin? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Senin amına koyarım lan. Lan bak. Bak gözlükler. Bak senin de amına koyarım. Senin de amına koyarım. Bu çocuk. Hah, gel şimdi siz. Şimdi yarrağı yedim. Aa, ne oldu lan? Ha, ha, ha. Ha. Ne oldu lan? Sikti çocukları. Ha? Tövbe tövbe. Ha? Senin de amına koyarım. Bunlar kaç kere ateş etmişsin üzerine öldü. Dön. Bak. Neyse.
Tekrar bomba atıyordum. Alın lan. Lan öldük, Allah belasını versin. Kafamı sikeyim ya. Of, ne yapacağız? Dur. İn arabadan. Kapa çeneni lan. Abicim. Ya yere git sen de. Allah belanı bak gene çarpıyorduk polise. Sikim öldüm ben. Yine polis yok. Dur şu ya şu. Dur şuraya bir adamları ezeyim bari. Oo, kadınlar da ezeyim seni. Allah polis de Allah. Bak orada şey vardı. Ne vardı ben de bilmiyorum. Ama seni harbiden bitirirdim. Sen de gel. Sen de gel, sen de gel. Oo. Sola dönelim. Alın lan şunu. Bir durun kardeşim ya. Bir nefes alalım ya. Bir durun ya. Adamlara baksana, adamlar ne, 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 nefes almaya bir yer tutmuyorlar. Şu gerizekalılar ya. Aa motor. Evet. Allah belanı. Çıkan. <laughs> Bas bas. Ay yemin ediyorum gerizekalı ya. Ben motorla bile daha iyi gidiyorum. Aa. Allah belanı. Bas. Ananı sikeyim. Allah belanı. Az kalsın polis beni yakalıyordu. Ay gerizekalılar ya. Ay gerizekalı polis. Adam adam duvara girmiş beni bekliyor. Allah bu Vice polisleri yarardan gerizekalı. Yavaş bak, bak rampadan bir uçacağım. Görecekler, göt gibi kalacaklar. Gel gel. İyi izleyin, iyi izleyin. Şşş. Ananı sikeyim. Ne oluyor la? Hadi güzel bir iniş. Allah belanı, Allah sizin belanızı versin ya. Allah sizin, sizin Allah belanızı versin. Sizin ben tipinizi sikeyim ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Çok gerizekalı yani güzel oyun yaptık. Yaptık derken güzel oyun çektik. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye.